6SK Podcast kanalındasınız. Ben Yiğit Usta.
Ben Nurettin Can.
Evet arkadaşlar, normalde bu programı çekmek aklımızda yoktu ama çok hızlı bir şekilde Stefan Kuntz'un gönderilmesi ve arkasından Vincenzo Montella'nın gelmesiyle birlikte kısa bir Montella değerlendirmesi yapmak istedik çok kısa bir şekilde. Evet Nuri, milli takım yeni hocamız, hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olur inşallah Yiğit.
Bizim de istediğimiz hocalardan bir tanesiydi. Yani kendi aramızda hani kim gelir kim gider diye konuştuğumuzda Montella istediğimiz isimlerden biriydi. Hatta ve hatta geçen sene Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un gönderilmesinden sonra hoca arayışına girdiğinde ben sana şunu söyledim, net hatırlıyorum. Kardeşim, eğer Montella'yı getirirseniz, adı geçiyordu çünkü Fenerbahçe ile. Montella'yı getirirseniz büyük ihtimalle şampiyon olursunuz demiştim sana. Çünkü Türkiye Ligi'ni iyi bilen bir hoca, yetenekli bir hoca, en önemlisi ve en önemlisi taktisyen bir hoca. Yani biz en son milli takım yayınında şuna parmak basmıştık ve bunu üstüne basa basa parmak basmıştık. Bizim milli takımımızın bir oyun kimliği yok. Ne oynadığımız belli değil, ne yaptığımız belli değil ve bunu biz yıllardır bir türlü oluşturamıyoruz. Bunu oluşturmaya en yakın olduğumuz yıl 2020 Avrupa Şampiyonası'na gittiğimizde 2020 Avrupa Şampiyonası'nın Fransa'nın da dahil olduğu grup elemesiydi. Bir savunma takımı performansı veriyorduk. Fakat o savunma takımı profilimiz maalesef mi maalesef Avrupa Şampiyonası'nda geçerli olmadı. Orada onu sürdüremedik. Akabinde de yıl oldu 2023. Hala milli takımımızın ne oynadığı belli değil. Hala bir oyun varyasyonumuz yok. En önemlisi bir milli takım olarak hala bir oyun kimliğimiz yok. Bugün Montella'yı görüyoruz. Şöyle kısaca özgeçmiş hakkında çalıştırdığı takımları sayacağım hemen kısaca. Roma ile başladı kendisinin hocalık kariyeri 2011'de. Akabinde Catania'da hocalık yaptı. Fiorentina'da hocalık yaptı. Sampdoria'da hocalık yaptı. Milan'da bir yıllık bir kariyeri var. Arkasında hemen bir Sevilla kariyeri var. Tekrardan bir Fiorentina var. Ondan sonra 2019 hocalık yapıyor. 2 yıl sonra da Adana Demirspor'da bir hocalığı var. En son Adana Demirspor'da ayrıldı. Arkasına Patrick Kluivert geldi. Ve şimdi de milli takımımızın başında Nuri. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Düşüncelerini alalım, fikrini alalım. Faydalı olur mu? Ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Taktisyen bir hoca. Gerçekten taktisyen bir hoca. İyi bir taktik dizilim, iyi bir taktik yöntem bulabilecek bir hoca. Hele ki milli takımımızın bence ihtiyacı olduğu bir profil diyorum Vincenzo Montella için.
Evet Yiğit, söylediklerine öncelikle katılıyorum. Katılmakla birlikte birkaç bir şeyler de ben söylemek istiyorum. Biliyorsun benim İtalyan hocalara karşı bir zaafım var. Yani bugün Fenerbahçe kulübünün başında olmuş olsaydım muhtemelen teknik direktör gider bir İtalyan teknik direktörle anlaşırdım. Çünkü gerçekten taktik bazında bunu sadece ben izleyerek anlamıyorum. Genelde İtalya Ligi'nden gelen oyuncular dahi İtalya'dan İspanya'ya gidip daha sonra İtalya'dan Premier Lig'e giden ya da İtalya'dan Türkiye'ye gelen oyuncular da söylüyor. İtalya Ligi daha taktiksel bir lig diye. Buna da taktiksel olmasının sebebi hocalardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında sen bana şöyle de bir söz söylemiştin. Eğer Fenerbahçe'nin teknik direktörü Montella olursa arkana yaslan, güzelce maçını izle. Bunu söylemendeki
Arkana otur kardeşim demiştim sana. Çayını demle sana.
evet, aynen. Bunu söylemendeki sebep de yani ben bir Fenerbahçe taraftarıyım. Yani Süper Lig'deki 4 büyük takımdan bir tanesinin taraftarıyım. Yani taraftar olarak hücum futbolu izlemek istiyorsun. Montella da tam bu profilde bir teknik adam. Genelde dizilişlerinde 4-2-3-1'i kullanan ve bundan verim alan bir hoca. Biliyorsun bence prime dönemini Fiorentina'da geçirmişti. Fiorentina'da gerçekten iyi bir futbol oynatıyordu. Sonrasında bir 2-3 yıllık bir boşluğu oldu. Sonra Adana Demir'e geldi. Süper Lig'de Adana Demir ilk çıktığında gerçekten inanılmaz bir futbol oynuyordu. Gerçekten inanılmaz keyif veriyordu. Ve ben hep şunu söylemişimdir. Yani Jorge Jesus gittiği dönemden itibaren adı geçen hocalardan ben de Montella'yı istiyordum. Çünkü Adana Demir'le oynattığı futbolu biliyoruz. Zaten futbolcu bazında da kariyerli bir teknik futbolcuydu. Teknik adam bazında da yine aynı şekilde kariyerli bir hoca. Yani dediğim gibi, senin de söylediğin gibi tam bir taktisyen, hücum futbolu oynatmaya çalışan, takımın kimyasını oluşturmaya çalışan, bir takım kimliği oluşturmaya çalışan bir hoca. Ben de umarım biz de başarılı olur diyorum ve böyle de umut ediyorum açıkçası.
Yani ben Montella'nın başarısız olduğu tek bir dönem hatırlıyorum gittiği takımlarda. Milan dönemi ama gittiği Milan'da zaten aşağı doğru ivmelenmiş bir Milan'dı.
Evet.
Onun dışında biraz Sevilla dönemi sallantıdaydı. Son dönemde Fiorentina dönemi fena değildi performans olarak ama senin dediğin de ilk Fiorentina dönemi, ikinci değil ilk Fiorentina dönemi zaten prime. Biraz da Milan'a gitmesinin arada Sampdoria da var ama biraz da Milan'a gitmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi Fiorentina dönemiydi. 3 yıl çalıştı orada. Gerçekten orada iyi istatistikleri var.
Evet.
İlk Fiorentina döneminde. Yani ben milli takım bazında Artık bu biraz şeyden ayrılmak lazım. Hani işte yerli hoca, yerli hoca, yerli hoca. Biraz bundan biraz çıkmak lazım arkadaşlar. Artık biraz daha perspektif bakmak lazım olaylara. Biraz daha geniş çaplı bakmak lazım. Yani bazı şeylere görsel değil, bazı şeylere algısal bakmak lazım. Yani Vincenzo Montella şu ana kadar gelmiş yabancı profilli hocalar arasında milli takımımızın başına bu ülkeyi tanıyan, bu ülkenin kültürüne yakın bir İtalyan olmasından kaynaklı da, yani bir Akdeniz insanı olmasından kaynaklı da kültürümüze yakın bir insan. Ben çok zorlanacağını düşünmüyorum. Fakat işte yaptıklarını, işte daha önceki yabancı hocalara yaptıklarını Vincenzo Montella'ya da yaparlarsa, yani o adama burada rahat çalışma olanağı verilmezse, çünkü artık federasyonda farklı bir şey deniyor.
Evet.
Bize yakın profilde yabancı bir milli takım hocası getiriyor. Yani artık biraz da milli takım hocasını rahat bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Yani Türk hocalara bu kadar rahat konuşulamazken milli takımdaki yabancı hocalara bu kadar rahat konuşulmasını da anlamıyorum. Orada biraz medyaya da, ana akım medyaya da eleştirimi yapayım. Her istediklerini söylüyorlar yabancı hocalara. Bir de Türk hocalara söylesinler de görelim. Ümit Milli Takım hocasına bile mesela kafanıza estiğiniz gibi konuşamıyorsunuz. Ama
O olay Kafkas'ta, evet.
yabancı hocaya istediğiniz gibi konuşabiliyorsunuz. Bu da bence bizim kültürümüze, bizim misafirperverliğimize yakışmayan bir tavır olarak düşünüyorum. Çünkü başımıza gelen hiçbir hoca, hiçbir yabancı hoca buraya para kazanmaya, para yemeye gelmiyor. Tabii ki para kazanmak ana temel amacı ama kariyeri babında burası onun için bir sıçrama tahtası olmasından kaynaklı hoca da burada başarılı olmak istiyor. Burada başarılı olmayı öngörüyor. Bir kere adam öngörmesi zaten Türkiye milli takımını seçmez. Burada bir potansiyel olduğunu gördüğü için burayı alıyor diye düşünüyorum. Burada da Nuri, çok kısa şunu sana soracağım. Çok merak ettiğim bir konu çünkü.
Tabii.
Hakan Çalhanoğlu biliyorsun İtalyanların elinde bir elmas gibi parıldıyor.
Evet.
Geçen de gene Milano derbisinde golünü attı. Taraftarlar bestesini oyundan çıkarken.
Evet. Evet.
Montella İtalya'daki Serie A'daki Inter'deki Hakan Çalhanoğlu profilini orada Türk milli takımına entegre etme gibi artık gerçekten bir Hakan Çalhanoğlu izleyebilir miyiz sence, yoksa benimki biraz daha romantikliğe mi kaçıyor?
Şöyle düşünüyorum ben. Eğer bir oyun kimliği, zaten bunu milli takım Stefan,
Özür dilerim, özür dilerim. Buna şunu da söyleyebilirsin. Yiğit, Inter'deki oyuncu potansiyeliyle bizim oyuncu kalitemiz aynı değil diye bir cevap da bana verebilirsin. Onu da alırım yani.
şimdi öyle söylemeyeceğim. Çünkü Hakan Çalhanoğlu Milan'a transfer olduğunda orada etrafındaki oyuncular çok kaliteli değildi. İşte Castillejo falan vardı. Ya da şu an böyle ismini tam hatırlayamadığım ama o dönemki Milan kadrosunda çok kaliteli, Milan'ın o ağırlığını hak etmeyen oyuncular vardı. Ama Hakan Çalhanoğlu özellikle Gattuso döneminde fena bir oyun sergilemedi. Zaten kendisini özellikle savunma anlamında geliştirdikten sonra Inter'e transfer yaptı.
Bu konuda Montella özelinde şunu söylemek istiyorum. Geçmiş milli takım yayında özellikle Stefan Kuntz'u eleştirdiğimiz noktada herhangi bir oyun kimliğimizin olmayışını eleştirmiştik. Yani herkes Hakan Çalhanoğlu'nu eleştiriyor. İşte İtalya'da, Inter'de, Milan'da ya da Almanya'da bu tarz futbol oynamıyor ama milli takım bazında seviyesinin çok altında performans gösteriyor deniliyordu. Bu da milli takımımızın oyun kimliğinin olmayışından dolayı diyorduk biz. Ben yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Yani eğer bir oyun kimliği olmamış olursa Hakan Çalhanoğlu sıradan bir oyuncu gibi gözüküyor. Yani eğer olmazsa sen bugün takımına Messi'yi de getir. Yani bir set oyununa geçeme. Şimdiki Messi'den bahsediyorum. Prime dönemindeki Messi kalenin önünden alıp belki 5-6 kişiyi çalımlayıp yine pozisyon yaratabilir ama şimdi ki Messi'den bahsedecek olursak istersen Messi'yi getir. Sen set oyununu kur ama Messi de etkisiz gözüküyor. Mesela.
Doğru. Doğru. Biraz oyun yaratıyor bu tarz oyun.
Yani diyeceğim o ki evet. Yani diyeceğim o ki ben Hakan Çalhanoğlu özelinde Montella'nın ona ekstra, çünkü o da İtalyan bir hoca. İtalya'yı çok iyi biliyor. Hakan'la iletişiminin de çok iyi olacağını düşünüyorum ben. Hakan Çalhanoğlu'nun da performansının artacağını düşünüyorum. Ve fizik anlamında, tempo anlamında milli takımı daha önde göreceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü Montella'nın ekipleri genelde sürekli hücum, sürekli hücum. Skor aldıktan sonra sete de dönebilen, seti yaparken açık bulduğunda geçiş oyununu hızlı bir şekilde yapabilen bir teknik adam, isteyen bir teknik adam. Ben Montella'dan umutluyum Yiğit. Yani Montella özelinde söyleyeceklerim bu kadar. Hakan Çalhanoğlu da söylediğim gibi bir oyun kimliği olmamış olursa isterseniz Messi'yi getirin, yine verimli olamaz diyorum.
Ya ben de senin gibi düşünüyorum. Hayırlı olsun milli takıma. Yani biraz dediğim gibi, başta da söylediğim gibi Montella'ya rahat bir çalışma ortamı bırakılırsa kendisine, ben de ciddi anlamda Türk milli takımı adına özellikle bir futbol kimliği oluşturma babında ciddi faydası olabileceğini düşünüyorum. Deyip söyleyeceğin, ekleyeceğin bir şey yoksa bu kısa Montella yayınımızı bitirelim.
Evet. Yok, zaten gerekenlerin hepsini konuştuğumuzu düşünüyorum ben.
Evet. O zaman arkadaşlar Vincenzo Montella milli takımımız hayırlı olsun. Yani çok yeni olduğu için, sıcak olduğu için onu da kısa bir yayın yapmak istedik. Düşüncelerimizi size aktarmak istedik. YouTube'dan izliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hepsini takip etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Gündüz dinleyenlere iyi günler diliyoruz. Gece dinleyenlere iyi geceler diliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.